Arkadaşlar bugün sizinle Tom Hileli nasıl e, oynanacak, nasıl indirilir onu göstereceğiz. E, evet Yusuf da var.
Ben de varım bu arada.
Yusuf artık benim yeni ortağım. Hüseyin de var. Hüseyin biz. Onlar hep kuzeniz biz.
Hüseyin yalan atmış geçen gün.
Aynen lan.
İzledim. İzledim o videoyu.
He, neredeydi lan?
Yalan atmış.
Google neredeydi? Kanka buradaydı Google. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz.
Google Chrome'a giriyoruz.
Aynen, Android oyun klip.
Oradan.
Android oyun klip tekrardan söylüyorum. Şöyle yazı yazıyoruz. Sonra bak böyle bir şey çıkıyor. Sonra buraya bakın. Benim konuşan Tom yazıyoruz. Benim Benim konuşan Tom yazıyoruz. Dur ya. Heh, benim konuşan Tom yazıyoruz. Gidiyoruz. Git diyoruz burada klavyeden. Evet, şöyle bir şey çıkıyor. Ee, şöyle yazının üstüne tıklıyoruz. Para ileri diyor. Ee, dokunuyoruz buraya. Açılıyor şimdi. Ee, şu, şu butondan indir diyoruz. Ben de olduğu için indirmiyorum ama size göstereceğim yine de. Yani onu gösteriyorum. Hmm, açılıyor. Bekleyiniz. Oyuna devam. Böyle şeyler çıkabilir ama hileli oyun yani. Daha çok para veriyorlar ama ben harcadım şu an bak.
Evet, evet.
Ee, doldu görün arkadaşlar. İstediğiniz bakın. Bu para daha çıktı. Ben harcadı, harcadığım için hepsini. Yemek falan yediririm şöyle şimdi. Bakın iki günde ben elli dört level oldum bak. elli beş olacağım şimdi. Benim taktiğim olduğu için çabuk level geçiyorum. Bak bende her şey var yani. Gösteririm size yani. Ee, gardıroptan. Bakın kürk, çamur kürk, askeri kürk, pembe kürk, mumya kürk. Hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Hepsi var. Altın var. Bak şöyle yıldız ışığı kürkü var. Altın var. Elmas da var. Bak şu şöyle Frank, Frankenton var. Kardan adam. Yerli kürkü, siyah kürkü, leopar, gökkuşağı, bodyci kürkü. Şu biraz değişik ama güzel yine de. Elmas da var. Elması ben daha çok seviyorum. Şapkalar da bak hepsi var yani. Hilemiz bu kadardır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Daha
İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
evet, emeğe saygı, hemen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videomuzda Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğiz.